Durumu sadece seni ayağa kaldırmanın da dışında sana güç vermeli. Senin acını arttırmamalı. Kendine acıman, kendine üzülmen, kendinden dolayı güçsüz hissetmen ve bunlar yokmuş gibi insanlara davranmana gerek yok. Güçsüzsün, güçsüz olabilirsin. O an gücün yetmeyebilir, yetersiz hissedebilirsin. O an kontrolünde olmamış şeylerden dolayı başarısız olmuş olabilirsin. Bundan dolayı kendini hırpalamayı bırak yani. Kendine zaten o acı duygusu seni zaten yakıyor. Kendini daha da yakıcı, olumsuz duygularla daha da mutsuz etme. Gerek yok buna. Veya hayata şikayet ederek, hayatından dolayı, elindeki imkanlardan dolayı isyan etmeyi seçerek daha da acını arttırma. Çünkü isyan etmek seni eyleme götürmüyor. Eyleme götürüyorsa bile bu isyankarlık acıyla seni motive ediyor. Acıyla ve mutsuzlukla motive ediyor. Bunu eğer hiç motivasyon yoksa kullanabilirsin veya geçmişten sürekli bu şekilde motive olduysan bunu kullanabilirsin ama korkuyla motive olmak yerine sevgiyle motive olmayı da seçebilirsin yani. Yani illaki nefretle daha fazlasını elde edeceğim, şöyleyle böyleyle böyle yapmak yerine daha içten içe bir dinamiklerinle, daha çok sevgiyle, daha çok üreterek, daha çok yaratarak da motive olabilirsin. Ve şu da var. Sen hayatın kurbanı değilsin. Yani senin bu başına gelen sorunlar, dertler, belalar sadece sen daha iyi bir insan ol, sadece sen değiş, sadece sen geliş, sadece sen acıyla birlikte bilgeleş diye başına geliyor. Veya bu söylediklerim sana saçmalık geliyorsa bile böyle de düşünebilirsin. Bu söylediğim şekilde de düşünebilirsin. Veya yani bunlardan olgunlaşmayı seçebilirsin. Veya bu acı senin başına geldi ya işte. Acı senin başına geldiği zaman seni olgunlaştırması, değişmesi bu acıyı önlemek için, bu sana yeni başına gelen felaketi, kötülüğün önüne geçmek için seni mücadeleye itebilir. Sen haksızlığa uğradıysan senin gibi haksızlığa uğrayan insanlar için çaba göstermeye, seni bir şeyler üretmeye, bir şeyler yapmaya itebilir. Yani seni bu acı, mutsuzluk yerle bir edeceğine kadar şunu fark et. Yalnız değilsin. Şu an çok acı çekiyor, çok mutsuz oluyor, çok kötü hissediyor, çok dipte olabilirsin ve başına gelen şeyler hak etmediğin şeyler gibi düşünebilirsin ve hak etmediğin şeyler başına gelmiş de olabilir. Kontrol edemediğin şeyler başına gelmiş de olabilir. Hiç istemediğin bir hayatta da olabilirsin. Ama bunu yaşarken yalnız olmadığını bil. Başka insanlar da senin gibi, senin kadar, belki senden daha az acıyı çekiyor. Acı ortak bir şey. Acı ortak. Yani bu herkesin başına gelmiyorsa bile, senin kadar duyarlı bir insana gelmiyorsa bile, belki daha fazlası bile geliyor. Gelmiyorsa bile, yani şunu demeye çalışıyorum.
Senin acın var ve yalnız değilsin. Yalnız olmadığını bil. Başta kendinle dost ol. Başta kendine bu acılara ayağa kaldırmak, bu acılardan dolayı kendinin en iyi dostu ol yani. Çünkü en iyi dost ona en çok ihtiyaç duyduğunda yanında olmayandır. Çünkü en iyi dost kendinsin kendine. Ve inançların senin en iyi dostun. Değerlerin, neye tutunuyorsan inançların olmalı tutunduğun şey. Değerlerin, prensiplerin olmalı. Ve bu en iyi dost kendindir. Ve bu dost ona en çok ihtiyaç duyduğun zaman yanında olmayabilir. Yanında olmadığı zaman bu acı senin zihninde her şeyi açığa çıkarıyor. Bu zihninin yakıtı resmen. Çünkü kasların içinde aynı şekilde, zihnindeki kaslar içinde aynı şekilde. Bu acı, bu mutsuzluk, bu olumsuz duygular sadece onu iyileştirmek, onu geliştirmek, onun bir şeyleri değiştirmesi için bir